Herkese merhaba arkadaşlar. Ve bugün sizlerle birlikte Doors'taki bütün yaratıkların özelliklerini söylüyoruz. Birinci yaratığımız. Doors'ta çoğu kez karşımıza çıkan Rush. Rush'ın şeyi ne? Zayıf noktası ne? Rush'ın tek zayıf noktası haç. Oyunda bir haç işareti var. Bu haç işaretini alıp Rush'a doğru götürürseniz, Rush'a doğru bu haç işaretini Rush'a elinizde haçla Rush'ın üstüne giderseniz Rush size hiçbir şey yapamaz. Hatta Rush'ı cehennemin dibine gönderirsiniz. Ve Rush'tan illa Rush'ı yenmenize gerek yok. Rush'tan saklanabilirsiniz. Rush'tan nasıl saklanırsınız? Rush geldiğinde o odaların ışıkları yanıp sönür. Eğer bir odanın ışığı yanıp söndüyse hemen dolaba gelin. Çünkü Rush sizi yemeye geliyordur. Seek önceki videoda anlattığım karakterlerden. Eğer gözleri gördüyseniz Seek yakındadır. Yani eğer bu bazı odalarda duvarlardan göz çıkıyorsa demek ki Seek koşusu yakında gelecektir. Seek sizi koşturuyor ve eğer bu koşturmayı geçemezseniz ölüyorsunuz. Seek bu kadar. Çok bir olayı yok. Bu arada Seek'e haçı kullanırsanız Seek'i cehennemin dibine göndermiyor. Evet. Haç Seek'i cehennemin dibine götüremiyor. Onu söyleyeyim yani. Sadece Seek'i yavaşlatıyor haç. Üçüncü yaratığımız figür. Figür kütüphanede yer alan bir karakterdir. Bir canavardır ve kördür arkadaşlar. Ama çok iyi ses kasar, yani çok iyi ses duyar. Bu yüzden figürün bölümü, yani 50. kapıda oynuyorsanız ayakta, pardon, eğilmek zorundasınız. Yoksa ölürsünüz arkadaşlar. Sıradaki karakterimiz Ambush. Ambush'un arkadaşlar merak edenler varsa Ambush'un Türkçesi tuzak demek. Yani arkadaşlar adının tuzak olmasının sebebi neden biliyor musunuz? Çünkü Rush'ı biliyorsunuz değil mi? Rush gidiyor, bir daha da gelmiyor. Ama bu Ambush tur atıyor yani. Bir dolaba giriyorsunuz, gidiyor. Sonra çıkıyorsunuz, geri geliyor. Sonra giriyorsunuz, gidiyor. Sonra çıkıyorsunuz, geri geliyor. Böyle devam ediyor ve sonra sizi rahat bırakıyor. Ve oyunu yeni başlayan, oyuna hiç bilgisi olmayan arkadaşlar bu yüzden hep ölüyor. O yüzden bu yaratığın ismini Türkçesiyle tuzak anlamına gelen Ambush koymuşlar. Haberiniz olsun yani. Bunu da size söyleyeyim.
Arkadaşlar, dördüncü yaratığımız da Timothy. Timothy en zararsız karakterlerdendir. Ama %1 mi, 3 mü, 5 mi, %5, 3, 4, %1 canınızı alır. Çok da canınızı almaz öyle. Çekmecelere hep bakarsanız, yani şanslıysanız çekmecelerden çıkıp yüzünüze fırlayabilir. Şimdi geldik Doors'un en çok can götüren karakterine. Dupe. Dupe'un olayı ne bilmiyorsanız şöyle diyeyim. Dupe böyle diyor, mesela o bir odada iki tane kapı var. Bir odada iki tane kapı var. Bunlardan birisi sahte kapı, bir tanesi de gerçek kapı. Gerçek kapıdan girerseniz sıkıntı yok. Ama sahte kapıdan girerseniz Dupe geliyor ve sizin %40 canınızı alıyor. Bu yüzden dikkatli olun, Dupe'a yakalanmayın. Dupe'un bir zayıf noktası var mı? Var. Haç. Eğer haçla Dupe'a yakalanırsanız canınız gitmez ve Dupe cehennemin dibine girer. Haberiniz olsun. Eyes. Az önce bu Eyes. Gelelim Doors'un. Doors'un en güçlü karakteri değildi. İşte Doors'un bir karakteri. O Eyes'ın bir zayıf noktası var mı? Var. Haç. Eğer haçla Eyes'ın gözüne bakarsanız Eyes size hiçbir şey yapamaz ve cehennemin dibine gider. Eyes'tan nasıl kurtulursunuz? Arkadaşlar, Eyes sizin canınızı almasını istemiyorsanız Eyes'a bakmayın. Eğer Eyes'a bakarsanız sizin canınızın ucundan ucundan alır ve eğer çok 10 saniye bakarsanız ölürsünüz. 10 saniyeniz var. 10 saniye bakarsanız ölürsünüz. O yüzden dikkatli olun. Eyes'a yakalandığınızda sakın 10 saniye bakmayın. Şimdi arkadaşlar, şimdiki yaratığımız Hide. Hide'ın olayı ne? Mesela atıyorum bir dolaba giriyorsunuz. Eğer dolapta çok fazla kalırsanız size uyarı veriyor. Böyle halüsinasyon çıkıyor, sizi uyarıyor dolaptan çık diye. Eğer bu uyarıları dinlemezseniz, hala dolapta kalırsanız Hide geliyor ve sizin biraz canınızı alıp dolaptan sizi atıyor. Eğer 3 kere 3 kere Hide'a yakalanırsanız ölürsünüz. 3 kere Hide'a bulaşırsınız, ölürsünüz. Bu arada oyunda en çok karşınıza çıkan yaratık Hide'dır. Çoğu kişi oyunda en çok karşımıza çıkan yaratığın Rush olduğunu söylese de hayır arkadaşlar. Çünkü arkadaşlar, oyunun başında bile bir dolaba girersiniz, Hide gelebiliyor. Yani ta oyunun başında bile gelebiliyor. O yüzden mantık olarak Hide En çok gördüğümüz karakterdir. Screech. Oyunda çoğu kişinin sevmediği bir karakter. Screech'i neredeyse bütün oyuncular sevmiyor. Arkadaşlar, Screech'in bir zayıf noktası var mı? Var. Haç. Eğer haçlı Screech'e bakarsanız onu da cehennemin dibine götürürdünüz. Arkadaşlar diyor, Screech'e yakalanırsanız Screech karanlık odalarda çıkıyor. Mesela atıyorum bir karanlık odadasınız. Ve pıs sesi geldi. Karanlık odada size bir pıs sesi gelirse demek ki Screech gelmiştir. O yüzden hemen sağınıza solunuza bakın. Arkadaşlar, Screech'i gördünüz mü? Screech var ya. Screech'e bakın. Eğer Screech'e bakmazsanız size canınızı alıyor. Sizi öldürmüyor tamamen ama birazcık canınızı alıyor. O yüzden dikkatli olun. Arkadaşlar, bu arada daha çok karakter var oyununda ama arkadaşlar, diğer karakterler hep şey giriyor. Normalde Shadow var. Shadow da var ama Shadow'u ben bir canavar olarak saymıyorum. Sadece bir görüntü, bir easter egg olarak sayıyorum. Şey de Light, şu mavi ışık var ya. Onu bence bir canavar olarak saymıyorum. Onu bize yardım etmeye gelen bir rehber olarak sayıyorum. Videomuzdan bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Doors içindeki neredeyse bütün karakterleri söyledim. Video 8 dakika olmuş lan. Görüşürüz, görüşürüz.